Nasıl? Nasıl sıkıştı? Ay. Ay, sıkıştın. nasıl sıkıştı? Söyle bana. Söyle nasıl sıkıştı? Bak, e, sandalyenin ayağını tutunca sıkışıyor mu? He? Ay, seni, tamam. Kim, kim kurtarsın? Ay, sıkıştın. kim, kurtarsın seni? Kim kurtarsın? Sıkıştın. Ay sıkışmış. Ay kim kurtarsın Refik? Ay, ay, ay Refik kurtar kurtar. Kim kurtarsın? Mami mi kurtarsın Refik mi? Kim kurtarsın o? Ay sürdüm. Ay kurtarayım ben. Sıkışmış. Ay ay balık balık balık. Gel. Gel gel kurtarayım. Gel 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 gel. Hop hop hop. Ay hop oh, oh. hop. Ay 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 ay. Hoppa! Kurtuldun mu? Kurtuldun mu? Söyle bana. Kurtuldun mu Göktuğ? He? Bak şimdi oraya sıkıştı ya. Aman ya bu ay el... Refik kurtar kurtar. Ay çocuk sıkıştı. Gene sıkıştı? De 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 Ay kurtar ay. kurtar kurtar Refik. Sen şimdi koltuğun bacağını tutunca sıkışıyor mu oğlum? He? Ay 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 tamam orada kaldın o zaman sen. Ay başın başına dikkat et. Kim kurtarsın? Ay, sıkıştım. <laughs> sıkıştım. Ay nasıl girdin Göktuğ sen oraya? Ay eyvah eyvah. Başına başına başına. Eyvah eyvah. Nereye sıkıştın paşam sen? Sıkıştım. <laughs> sıkıştım. eyvah. eyvah. Kim kurtaracak seni? Ey ay, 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 vay vay! dur kurtarayım dur kurtarayım benim paşam sıkışmış dur. Ay ay ama bir de çok sıkı tutuyor. <laughs> <laughs> ay gelmiyor bu. Ay ay. Ay, ay çok sıkışmış o. Aa pa kurtulduk. Kurtulduk. <gülüyor> <gülüyor> kurtulduk. <gülüyor> <gülüyor>